Merhaba beşinci sınıf öğrencileri, ben Numan Hocam. Korona tatili dolayısıyla okullarda çözülme ihtimali düşük olan konuları e, YouTube sayfamdan paylaşmaya çalışacağım. Hepinize başarılar dilerim. Lütfen e, kişisel temizliğimize, el yıkamamıza dikkat edelim. E, bu bir tatil değil, bu bir e, virüsün yayılmasını engellemeyle ilgili çalışmalar. Lütfen herkes üzerine düşen görevi yerine getirsin. Birinci soru. Kaan ve Doruk arabalarıyla çalıştıkları iş yerinden AŞTİ'ye gitmek için telefonlarında bulunan aynı harita programına yol tarifi alırlar. Aşağıda bu programın belirttiği üç farklı yol, o yoldan gidilmesi durumunda kaç kilometre yol alınabileceği, tahmini kaç dakika istenilen yere varılabileceği hesaplanmıştır, gösterilmiştir. Kaan bu yollardan kilometre olarak en kısa olanı, yani kilometre olarak kilometreler kırmızı ile yazılmış. En kısa olanı on bir nokta dört, on bir, on bir tam onda dört, on bir tam onda beş, on bir tam onda üç. En kısa olanına göre Kaan bunu kullanacak. Tamam. E, Doruk ise varış süresi en kısa olanı. on altı tam onda yedi dakika, on altı tam onda dokuz dakika, on altı tam onda altı dakika. O zaman da Doruk da bunu kullanacak. Buna göre aldıkları yolların kaç kilometre? Lütfen dikkat edin. İkisinin de kilometresini alacağım. Şimdi Kaan on bir virgül üç kilometre, Doruk da on bir virgül dört kilometre yol aldığına göre devam edelim. Toplarsak yirmi iki tam onda yedi, cevap Adana.